Himmet âli tutulmalı, dun himmet olmamalı insan. İnsanın gözü hep yukarılarda, hep yukarılarda, hep yukarılarda mesai itibariyle. Nefsine bakan yani itibariyle insanlığın iftihar tablosu gibi Allahümme ec'alni fi ayni sagiren. Allah'ım beni benim gözümde minnacık kıl. Ve fi ayunin nasi misyon itibariyle kebiren. Ama siz ve fi hizmetina ve fi harekatina ve fi cemaatina ve fi teşkilatina ve fi dinina ve fi yakinina ve fi tevekkulina müeyyeden min ledunk. Allah'ım bütün bu saydığım şeylerde bizi nezd-i üluhiyetinden teyitle teyit buyur, destekle, muvaffak kıl. Bize düşen şey onu demektir. Le in şekertüm diyor, eğer şükrederseniz le ezidenneküm. Yeminle ifade ediyor. Ben de nimetlerimi artırırım.